Akgün, Akgün. No 15 demişti Erdinç arkadaşımızın. Ya bu mübarek Erdinç kardeşim desene şokun orada orası diye. Bana haritadan arattırıyorsun. Şokun oldu sokakta. Burası no. No 11. No 12. Akgün sitesi No 2. No 15 burada var ama inşallah yanlış yerde değilizdir. No 15 burası. Valla bulamadıysak adresi kusura bakma artık. Akgünlerin olacağı burası. Yalnız 15 öbür tarafta 10 numara burada var. 9, 10, 8 falan. 7 numara burası. Bugün bulamazsak yarın buluruz ya. Yani bugün bulamazsak yarın buluruz. Of of. Erdinç arkadaşımızın söylediği adres orası olması lazım. Haritadan da orası çıktı ama. O çok mutluyum ama bisikletten ses gelmiyor. <laughs> Böyle küçük şeyler bile insanlar demek ki mutlu olabiliyor. Denizde hiç dalga da yok. Ne güzel.
Şu an sevgi yolu çok şahane. Deniz de güzel. Şu görüntüye bak, harika ya. Burada ineyim şuradan biraz çekim yapayım olmazsa ya. Ay Allah'ım sana çok şükür ya Rabbim. Şöyle bir iki fotoğraf çekelim. Şurada güzel. Evet. Hava çok güzel. Hava çok güzel şu anda. Denizde bile dalga yok ise yeri var. Şöyle bir dalgaların sesini dinleyelim. Nasıl insanı dinlendiriyor değil mi bu ses? Burada iskele vardı. Bu iskelede bir çıkalım. Çıkabilirsek. Ha, çıkacak gibi değil. Zaten bu iskelede daha önce hiç çıkmamıştım. Şimdi çıkılmıyor. Yalnız deniz mevsimi olsa şu anda var ya denize girilir yani.
Gördüğüm kadarıyla su çok çekilmiş. Ah, of. Arkadaşlar bu hafta yine hafta sonu sokağa çıkma yasağı yine devam edecekmiş. Onun için böyle çıkabildiğim sürece birkaç birkaç video çekeceğim. Hafta sonu canınız sıkılmasın, ben bunları yüklerim. Siz de izlersiniz. Şarkıyı özleyenler için tabii ki bu videolar bence güzel olacak. Gördüğüm kadarıyla şarkıyı özleyenleriniz bayağı çok. Allah. Haydi bismillah. Evet. Oy ne güzel, hiç ses yok. Merhaba. Çok baktın dayı, bari merhaba diyeyim de. Bu koronavirüs geçenlerde açıklanan illerdeki oranlarda Şarköy ve Şarköy dışında 4 tane daha Tekirdağ ilçesinde toplamda 5 oluyor. Koronavirüs olmadığı gösteriyor harita ama tabii ki gerçek manada var mı yok mu onu bilemiyoruz. Ha, söylentisi çok. Kulaktan kulağa orada o kadar var, şurada şu kadar var diye söyleniyor ama ben söylentilerden çok gerçek olan listeye bakmak isterim yani. Daha doğrusu onu görmek isterim. Bilmiyorum. İnşallah yoktur. Eğer zaten bir olsa vaka burada, yani şu anda sokakta gördüğünüz birkaç kişiyi de göremezsiniz tahminimce. Orada vaka olmamasından dolayı insanlar zaten hala sokaklara çıkıp dolaşabiliyorlar.
Burası arkadaşlar benim mekanım. Çocukluğumdan beri sürekli denize girdiğimiz yer. Tanabi orası. Yaz mevsiminde, sezonda özellikle 6'dan sonra genelde denize buraya geliyoruz. Yani arayan soran olsa Tanabi oradayım. Hatta espri olsun diye bir ara, o zamanlar çok fazla bilgimiz yoktu. E-mail, mail. İlk aldığım e-mail adresi de tanarbifenin oradayım @hotmail.com. Biraz esprili olsun diye almıştık. Hala aktif kullanıyoruz <laughs> ara sıra. Yani kaç oldu ben bunu yağlama yaptım dün. Bisikletçiye de yağlattırdım. Gene gıcırdı gıcırdı yapıyordu. Meğer kendi işini kendin göreceksin. Ben yağ aldım, kesti sesi. Ondan dolayıymış. Geçen gün gelmiştim buraya. Yine çekim yapayım biraz burada. Baharın güzelliği işte arkadaşlar. Ağaçlar yeşeriyor. Evet. Merhaba.
Az önce evden çıkmadan önce haberleri izliyordum. Yine birileri konuşuyor. Bir şeyler söylüyorlar. İşte uzmanlardan birisi, ne uzmanıysa Haziran'da bitecek diyor virüs. Kimisi başka bir şey söylüyor. Göreceğiz bakalım ne zaman bitecek. Allah'ım sana çok şükür yarabbim.
Bir de çarşı içine doğru gidelim. Ondan sonra evimize gideriz. Video izliyor musunuz bilmiyorum arkadaşlar. Her gün çekiyoruz, ara sıra atıyoruz videoları. Eğer videoları izliyorsanız videoyu izledikten sonra her zaman söylüyorum, sağ altta abone ol yazıyor. Sağ alttaki abone ol butonuna tıklarsanız sevinirim. Çok bir şey kalmadı zaten 1000 olmamıza. 140 kişi falan oldu mu? Bugün burada da pazar kurulmuş. Evet, dezenfekte aracı. Salı pazarı burada kuruluyor ya.
Videoları izlerken eminim birçok kişi işte ben burada oturmuştum, ben burada gezmiştim, ben burada şunu yapmıştım falan diyorsunuzdur. Ya da birçoğunuz evinizi görmüş de olabilir. Zaten amacımız Şarköy'ü özleyenlere bir nebze olsun özlemlerini gidermek. Tabii ben bir insanım, yoruluyorum. Bak bisiklet tepesinde çekim yapıyorum. Sizler oturduğunuz yerden izliyorsunuz. Dediğim gibi siz de benim için küçük bir şey yapın. Abone ol butonuna basın. Sağ altta göreceksiniz zaten. Orada çalışma var. Buradan gideceğiz. Bakın nereden çıktık, nerelere geldik. Şarköy'ün bir ucundan bir ucuna geldik.
Müdür bu Kemal abinin işi mi Derya muhasebe?
Sanki birisi bana bağırdı ama kolay değil, belli bisiklet kullan, belli telefonu tut.
Bademciler, bademciler.
O zaman kulaklarım beni yanılttı. Birisi Hasan diye bağırdı sandım ama değilmiş. Arkadaşlar bugünlük Şarköy turu bu kadar olsun. Allah nasip ederse yarın yine çekim yaparız biraz. Hepinize Şarköy'den sevgiler, saygılar. Allah'a ısmarladık. Sağlıkla kalın.